Şimdi bir televizyon kanalı iki tanesi gıda ürünü ve dört tanesi temizlik ürünü olan altı farklı ürün için reklam anlaşması yapmış. Altı ürünler rastgele üç tane seçerek her birini reklam oynatacak. E, dizi oynatırken içerisine ürün yerleştirme altı üründen iki tanesi rastgele e, reklam yapacakmış. Diyor ki bunlardan en az bir tanesinin gıda olması diyor. E, reklam arasında veya ürün yerleştirmede. Şimdi reklam arasında üç tane diyordu. Dizi arasında da iki tane diyordu. Bizim gıda ürünlerimiz var iki tane. Temizlik ürünlerimiz var dört tane. Şimdi alttan üç tane bunu seçeceğiz. Alttan iki tane de bunu seçeceğiz. Çünkü bunlar farklı farklı seçiliyormuş. E, toplam on beş çarpı yirmiden. Bu yirmi, bu on beş. E, üç yüz tane durum var. E, ve biz en az bir tanesinin gıda olmasını istiyorsak hepsini temizlikten çıkarırsak, yani tüm durumdan hepsini temizlik yapandan çıkarırsak en az bir tane gıda elde etmiş oluruz. O zaman dördün üçlüsü çarpı dördün ikilisi. yirmi dört tane durum bulduk. Ee, bu istenmeyen durum bir eksi üç, üç bölü e, yirmi dört bölü üç yüz diyeceğiz. O da iki yüz yetmiş altı bölü üç yüz. dörde bölünebilir. altmış dokuz bölü yetmiş beş üçe bölünebilir. yirmi üç bölü yirmi beş. Ee, evet böyle bir soruydu. üç, dört, beş bu arada.